Bayağı bir yıprandık, yorulduk. Buraya stres atmaya geldik.
Özel olarak sağlık çalışanları için düzenlenmiş olması bizim için çok büyük bir jest.
Bakalım nasıl olacak? Raketlerle mi, enjektörler mi daha iyiyiz?
Stres atıyoruz.
Bu etkinliğin organize edilmesinden dolayı çok mutluyum.
Pandemi süreci boyunca yoğun bakımda aktif olarak çalıştım. Çok fazla moral bozucu şey oluyor ancak e, morallerimizi yüksek tutmaya çalışıyoruz. Bu turnuvada bize bunu sağlıyor. Hani gurur okşayan bir e, hareket. Buradan e, İ B B'ye teşekkür ediyoruz.
Hem sağlıklı doktorlar sağlıklı bir topluma da e, yardım, daha iyi yardımcı olabilir yani.
Büyükşehir Belediyesi bu konuda çok çalışıyor. Ulaşım konusunda da desteği hissediyoruz.
İsparklar da e, ücretsiz.
Ulaşımda da olsun, konaklamada olsun yardımcı oldular bize. Teşekkür ediyoruz hepsinden. Hastaneye çıkıyoruz, buraya geliyoruz. Stresimizi atıyoruz, spor yapıyoruz.
Moral oldu gerçekten. Bugün de heyecanla geldim buraya.
Yoğun çalışma dönemi, e, tabii Covid stresi olsun. E, sonuçta güzel bir organizasyon oldu bu. Teşekkür ederiz.